Merhaba sevgili ruh dostum, kanalıma hoş geldin. Umarım bugün yine güzellikler bizi bekliyordur. Evet, bugün şöyle bir açılım yapalım istedim. Aklındaki kişinin seninle ilgili duyguları, pişmanlıkları ya da gizlediği hisleri var mı? Kartlarımıza soralım bu aşkın hala canlı olup olmadığını. Bize bir rehberliğini sunsun. Evet. Ve soruyorum. Ruhtaşım, aklındaki kişinin seninle ilgili duyguları neler? Bu ilk sıramız arkadaşlar. Aklındaki kişinin seninle, o kart iki, iki taneyi birden attı. Hadi bakalım. Aklındaki kişinin seninle ilgili duyguları neler? İkinci sıramız pişmanlıkları var mı? Ve son sıramız kartlarımız bakalım bu aşkın hala canlı olup olmadığını bize nasıl fısıldayacak? Bu aşkta hala umut var mı? Beklemeli misin? Yoksa şöyle kartları bir ayarlayayım diyorum canlarım. Yoksa kendine yeni yol çizmeli misin? Evet sevgili ruh dostum. Bu açılım benden tabii ki benim takibe alıp bana kanalıma abone olan herkese benim hediyemdir. Siz lütfen kendi niyetlerinizi kendinize göre alın. Uymayanları evrene gönderin. Uyanları kendinize alın diyorum. Ve başlıyoruz. Evet. Oo. Yani ikinci sıraya sorduğumuzda duygularını birinci sıraya sorduk. İkinci sırada pişmanlıklarını sorduk. Bakalım. Hmm. Burada bir olgun kadın enerjisi. Anne enerjisi. Patron enerjisi, ne bileyim arkadaş enerjisi ama olgun bir kadının enerjisi var. Evet. İlk sorumuz. Aklındaki kişinin seninle ilgili duyguları neler? Kafam karışık. Şu anda ne düşüneceğimi, ne yapacağımı, seninle ilgili neye karar vereceğimi bilemiyorum. Ama yakın vadede sana adım atmayı da düşünüyorum. İkinci sıramız tabii bu arada benim e, kedim Berlin kapı kapalı diye miyavlıyor. Pişmanlıkları veya gizlediği şeyler var mı diye sorduğumuzda pişmanlıklarını göstermedi ama gizlediği şeyler olduğunu gösterdi. Çünkü burada dediğim gibi olgun bir kadın enerjisi var. Yani sizden uzaklaşmasına, size ters düşmesine sebep olan bir olgun kadın. Annesi olabilir, ablası olabilir, akrabası olabilir, bilemem. E, kraliçe geldi çünkü burada. Şu anda mücadele ediyor kendisiyle ama size adımı atacak mı? Evet atacak. Çünkü burada üç sırada da üç soruda da aynı şekilde verdi. Yalnız çok kafası karışık bunun ya.
Hep bir kaosun içinde, hep bir kaosun içinde. Bu kadar kafa karışıklığı ona nasıl akıllıca bir cevap verecek bilmiyorum. Evet. Burada yine bir adımını görüyoruz size karşı. Evet, adım olacak mı? Evet, size karşı bir adımını görüyoruz. Ben şu kartları şöyle alsam, siz daha net görseniz. Değil mi? Canlarım benim. Böyle daha net mi oldu? Evet. Evet. Ee, son sıramız sana karşı hislerinde daha canlılık var mı yok mu diye sorduğumuzda sana bize kartların verdiği mesaj. Evet, ben sana tekrar adım atacağım. Tekrar bir araya geleceğiz ama şu anda kendimle ilgili kavgalarım var ama seni hala stokluyorum, gözlüyorum, gözüm üzerinde, ne yaptığını merak ediyorum, seni merak ediyorum diyen bir aklımdaki kişi var. Ve peki Lenormand destemize de bir soralım bakalım. Kehanet destemize de bir soralım bakalım. Son sırayı soracağım. Bu aşk canlı mı? Ki burada gördük, canlılığı var ve dönüşü olacak. Çok acı çekmişsiniz. Çok üzülmüşsünüz. Kilitli kapılarınız açılıyor. Ve evet, size sevgiyle, aşkla, arzuyla gelecek. Acılar yaşamışsınız. Kapılarınız bir dönem kilitlenmiş. Ulaşamamışsınız. Bir türlü ona karşı olan enerjinizi verememişsiniz. Ama evet, hala size karşı duyguları var, sevgisi var ve bu kişi size yakın vadede adım atar. Ve arkadaşlar şunu da belirteyim. Bu açılım zamansız zamanıdır. Siz ne zaman niyetlerinizi alırsanız, bu video önünüze ne zaman düşerse o zaman kendi niyetlerinizi alın lütfen, olur mu? Ee, dediğim gibi tekrar canlarım, alma verme dengesini korumak için kanalıma abone olup beni takip etmeyi de unutmazsanız sevinirim. Bir de şöyle bir şey yapalım istedim. Kartlarımız buradayken alev kartlarımıza da soralım mı? Neyin burhamını yaşıyor? Kartlarımız hazır burada. Bakalım. Neyin sorunlarını yaşıyor? Bize ne demek ister? Karşımda olsaydı bana ne derdi? Zaman. Bana zaman ver diyor. Çözülmeyecek hiçbir mevzu yok ama sadece aramızda çözemeyeceğimiz hiçbir durum yok. Hiçbir sorun yok. Sadece bana zaman vermeni istiyorum. Ben hala seni seviyorum. Kalbimdesin, duygularımdasın. Ama biraz zamana ihtiyacım var diyor. Peki. İkinci kartımızı da seçelim.
Ha, sizi çok kıskanıyormuş bu ama. E, kıskançlık da sevgiden gelir değil mi? Ve size karşı kaybetme korkusunu fazlasıyla yaşıyorum. Bencil davrandığımı biliyorum. Ama maalesef şüphelerim ve e, kurgularım, kafamda kurduklarım beni kıskançlıklara fazlasıyla itti. Belki bu yüzden sizinle arayı açtı. Ve deneyim. Tecrübelerimden ders aldım. Deneyimlediğim olaylar, tecrübe edindiğim yaklaşımlar, yaşananlar üzerine ayrılığınız belki de ona bir e, dank etmiştir diye düşünüyorum. Çünkü bu ayrılık zor bir süreçten geçmiş. Kendi içinde de dedik ya, tarot kartlarımız da vermişti bize bunu. Kendi iç dünyasıyla da savaşı var bunun demiştik. Evet, hala kendi iç dünyasıyla savaşı var. Ama zamana bırak, beni zamana bırak, ben sana geleceğim diyen bir aklımdaki kişi var canlarım. Evet. Destek kartlarımızdan da desteklerimizi aldık. Ve sizi sevgiyle kucaklıyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere.